Acaba kendini mi söyleyecek falan diye. Ve Hecarim.
Oo, Hecarim Shen. Aslında Hecarim Akali'den ziyade Hecarim Shen burada combo olmuş oldu.
Hecarim Shen.
Ve bu durumda Thresh biraz daha aslında önem kazandı. O Fener Flakked için çok daha değerli bir hale aldı.
Çok daha fazla şey barındırıyor. Çok daha fazla düzen arz ediyor bence. O anlamda hem koridor varlıkları hem de scaling tarafını da düşündüğümüz zaman çünkü çok çok daha iyi güçleniyor.
Ve sanırım Inspired de uzaklaşıyor artık buradan.
Yok, hala burada ama anlaşıldı artık Inspired'ın burada olduğu hareketlerde.
Deneyecekler mi yoksa? Ya bu çok riskli bir hamle olur. Sanırım gözü kararttılar. Suya piste tuttu. Flakked'ın üzerine bir hamle. Şifayı kullandı Flakked. Ve ilk kan burada Kaori'ye gidiyor. Çok zor görünen bir kule altıydı aslında bu şampiyonlarla ama.
Resetleyecekler.
Gayet de iyi tankladılar kuleyi. Bir skor daha isteniyor. Targamas kule altında. Kuleyi ilk kim tanklayacak bakalım. Güzel bir derisini yüz geldi ama bu skorda buldular. Karşılığında kuleye düştü Vulcan.
Kaori.
Fakat 2-0 başlayan bir Lucian var. Kaori çok iyi başladı maça. Ve maçın gidişatını değiştirebilecek çok kritik bir hamle bu. Bakalım bunu telafi edebilecek mi G2?
Yükler gitti. Yükler gitti Yufoni.
Vulcan çok önde. Bu arada ölüm cezası kaçıyor. Inspired burada orta koridorda da bir savaş var. İki tarafta da savaş. Caps sıçrayı kullandı ama Jojopyun R2'yi kaçırıyor.
Kule.
Ve burada Targamas düştü. Jojopyun da hayatta. Üçüncü skoru buldu EG.
G2 burada mücadeleci olamamalı.
Ve Jojopyun çok iyi bir noktada kullanılan bir tekme var Jankos'un ama hiçbir işe yaramadı Inspired.
Çok iyi girdi.
Harika ulti Targamas.
Çok iyi girdi.
Üçüncü skorunu burada teslim ediyor rakibine. Caps burada yok, sinyali geldi Jojopyun'dan orta koridora. Bakalım Impact'i yemleyebilecek mi? Gölge fırlayışı defansif geliyor. Yolunu kesti Caps. Ultiyi de kullanmak için iyi bir fırsat var ama harika bir sıçra zamanlaması.
Impact.
Muazzam oyun Impact'ten. <laughs> Aradaki altın farkı 3000'e çıktı. Şimdi alt koridorda kullanılan bir Nami ultisi. Flakked teklendi burada. Hemen arındırında kullanıyor gelen tutuştura Kaori. Kule altında Targamas'ı istiyorlar. Şimdi bir ışından geldi. Işından geldiği gibi geri adım geliyor hemen EG alt koridorundan.
Oo.
O barikat altında geliyor.
Gider ayak. Orta koridorda da alamet açılmış bu arada. O her yeri kazanıyor EG.
EG her yeri kazandı. Her yeri.
Broken Blade Ocağın çağrısını kullanıyor.
Inspired geldi.
Inspired geldiği gibi Ocağın çağrısına kaçtı. Broken Blade elinden geleni yaptı ama yeterli değil. Ultiyle de uzaklaşıyor Inspired kule hasarından. Dakika 14'e bu kadar geride giren bir Lee Sin'in de sonrasında yapacağı bir şey çok fazla yok gibi zaten.
Şimdi de 3-0 zaten.
Orta koridorda Targamas yok artık Kaori. Targamas'ı tekledi burada.
3700 altında, özür dilerim, 4700 altında total takımlar arasındaki fark var. Hatta 5000'e
Alameti yan tarafta yavaş yavaş bitiriyor iyice.
Yani normalde şunu bekleriz. Yani takım savaşı olur.
Bu arada seni biliyorum, alt koridorda birebir var.
Lütfen.
Caps ultiyi kullandı. Caps uzaklaşabilecek mi acaba oradan? İyi de sıçra. Işından da geliyor Broken Blade'den. Caps'ten harika çalımlar. Sonrasında bu skoru alabilecekler mi acaba? O alan açılınca daha fazla devam etmediler ama yani G2 için iyi haberler.
Sadece rakibin alabileceği skorlardan kaçmak üzerine devam ediyor şu anda.
Kazanır ya. Ciddi kazanır.
<laughs> Yok ya dayı.
Tamam
<laughs> Bu arada Jojopyun Caps'in üzerinde bıraktığı bir şuriken var.
Eren'e güveniyorum.
Bakalım deneyecek mi orayı? Yarı cana düştü Jankos. Ses dalgasını takip ettiği anda R2'yi kullanıyor Jojopyun. Ses dalgası bir kez daha döndü ama Jojopyun hayatta kalacak gibi, birlikten kuvvet ağır geldi. Shuriken'in üzerine gidiyor şimdi. Caps'ten kullanılan bir ulti var ama Impact'e geldi buraya. Hemen bir gölge fırlayışı Jankos. Burada Kaori'ye bir kez daha yem oluyor.
Kaori geldi. Kaori.
Caps'in de kaçabileceği çok fazla yer yok.
Yakalayacak Inspired. E döndü, ulti var.
Ve Inspired onun peşinde. Inspired ultiyle mesafeyi kat etti ve son vuruş
Fener.
Oo, Fener.
Fener. Son anda yetişti Targamas.
Ama Baron gitti bu esnada, her ne kadar ejderi alıyor olsa da G2 tarafı 22. dakikaya girerken 22. dakikanın sonlarında EG Baron'u hanesine yazdırmış oldu. Ödül al.
Ve ebedi'yi bitirecek sanırım bu Baron'la birlikte Kaori.
Evet, ebedi bitecek. Gölge Alev bitecek diğer tarafta. Jojopyun'dan ve
Yani aynen ben de bir inhibitör alınmasını bekliyordum ama biraz fazla temkinli kaldılar.
Oy.
Bu arada Jojopyun'dan çok iyi hamle.
Jojo.
Şimdi Jankos kendini gösterdi. Bakalım o milli piyango çıkacak mı?
Shen ultisi var.
Buraya bir dışından kullanılıyor. Birlikten kuvvet doğar geldiği gibi Jojopyun hayatta kalmayı başardı ama devamında Caps yetişti ve buraya kadar altını Broken Blade'de kalıyor.
Inspired da geldi.
Azir Kulesi'ne dikiliyor. Impact'ten atılan bir sıçra var.
Ama neyse ki yani bir ödül altına olmayan tek oyuncuyu neredeyse buldu. Orada G2.
Bu arada burada kuleden hasar alıyor Broken Blade. Impact biraz fazla önde kaldı ama takım arkadaşlar oraya çok yakın. Inspired'a geliyor. Inspired'ın ultisi bekleme süresi fakat çok fazla hasar.
Oo!
Caps'in ve Broken Blade'in canı bayağı bir az. Inspired devam edecek mi acaba?
Yok etti.
Yalnız Kaori sıçrayı attı, skoru buldu orada. Azir Kulesi düşmek üzere. Inspired devam ediyor. Arka tarafı kullanılan bir ışından var Jojopyun'dan. Jojopyun'un ultisi yok ama sıçrası var burada. Kovalamaca devam edecek.
Kaori de geldi oraya.
Bir katliam görebiliriz. Güzel bir kronometre Kaori'den. Draven ultisinin baltaları boşa gitti. Jojopyun Broken Blade'de Jankos'u kovalıyor. Ve kalan üçlü düştü arka tarafta. Hem de Baron'a birkaç saniye kala alındı bu skorlar.
Oyunu bitirmeye çalışacak mı bakalım EG?
Da Broken Blade ve Jankos biraz fazla öndeler. Burayı savunacak gibi görünüyorlar çünkü Caps'in gelmesine birkaç saniye kaldı.
Evet.
Yalnız inhibitör yerine kuleleri alıp dönmeyi tercih ediyor EG.
İlk inhibitör düştü zaten. Üst tarafta. İki tane de kule aldılar.
Ve Ocan çağrısı geliyor. Vulcan güzel yana adım. Ses dalgası tuttu. Bakalım takip edecek mi Jankos? Menzilden çıktı Vulcan.
Yavaşlatma geliyor Flakked'ın üzerine. Şeysinden, Nami'sinden gelen ve devamında da kovalamaca başlıyor.
Şuradaki hasara bakar mısın ya?
Acayip bir hasar. Son fısıltıyı bırakmış o halde ve koruyucu meleği almış. Birazdan onu Lord Domini'ye çevirecek. Aykut, senin aksine
Ve orta koridor inhibitörü de düşüyor. Yani şöyle, EG maçı kazanacağı bir 15 dakika önceden belliydi ama biraz fazla mı defansif oynuyorlar? Yoksa gayet doğru mu her şey?
Bu arada Jojo.
Yalnız ulti kullanıldı Caps'ten ama güzel bir Zhonya. Jojopyun hala hayatta. Birlikten kuvvetli orada geldi ve Caps skorunu buluyor Jojopyun. Düşmedi. Devamında Kaori'den atılan bir arındır var. Hala sıçrası var Kaori'nin. Ve artık son savaşı izliyoruz. Targamas'la düşecek. Kaori'den 3'te 3. 14 birlik bir skor. Çok ikna edici ve tek taraflı bir mücadele. Evil Geniuses grup aşamasındaki ilk galibiyetini G2 karşısında buluyor. Dün Cloud9
<laughs> Broken Blade.
Yani
EU'nun umutlarını ilk maçtan bitirmişti. Onlar da 0-3 başlamıştı güne. EG de aynı şekilde 0-3 başladı ve